İshak Çelebi Camii. Manastır'ın meşhur saat kulesi. Evet, türkülere tanıklık eden o meşhur havuz burası işte. Bizi heyecanlandıran arma. Üstte Eleni Karinte kalıyordu zamanında. Bu Ortodoks Makedon kızı. Evet arkadaşlar, yeni günden merhaba, günaydınlar. Ohrid'den Manastır'a geldik. Makedonca ismi Bitola, Türkçe ismi Manastır. Şöyle Old Pazar'dayız. Eski kapalı çarşı değil, açık çarşı. Burası yine Osmanlı'dan kalan bir çarşı. Direkt LC Waikiki var, onun önüne park ettik. Şimdi buraları geziyoruz. Bakalım pazarda neler varmış.
<laughs> Çok dilenci var.
Manastır Yunanistan sınırına 15 dakika olan bir şehir. Yani buradan Selanik 2 saat. Bir saattir yoldayız.
Parkı boş ver.
Ohrid'den burası 1 saat. Otoban yok. Normal dağ yolundan geldik. Rezne şehrinden.
Bu pazar bayağı büyük.
Şu pazarı gezelim mi? Ne yapalım?
Bilmiyorum ki.
Gelin size şöyle sebzeci pazarına gezdirelim. Ne ürünleri var. Bak bizim Ege'de bulunan bütün otlar, şeyler burada da var.
Bamya kurutulmuş.
Kuru otlar. Burası sebzeci pazarı. Üsküp'ten dönerken Üsküp'te de vardı pazar. Bak çilekler var.
Hmm.
Bak adam suyla temizliyor. Burada daha çok Yunan, Makedon yaşıyor. Türk nüfusu çok değil. Aman camilerimiz, saat kulemiz var. Oralarda gezeceğiz sonra. Böyle baharatlar, pul biber, bakliyat, zeytin bayağı var.
Turiste çok alışkın değiller galiba.
Kameraya bayağı bakıyorlar.
Acayip bakıyorlar. Bir de çantana falan sahip çık. Acayip dilenci var.
Dilenci de çok. Şurada zeytinler var. Bayağı zeytin var ha.
Çiçeklerimiz bunlar.
Oha. Betül'e bir buket mi yaptırsam acaba? Bir Paris etmez ama.
Taze taze her şey. Çok güzeller. Oha, şuna baksana. Rotera desem bizim orada küçücük oluyor. Şurada büyük. Domatesler çok lezzetli gözüküyor. Pembe pembe.
Acıkıyor insan.
Güzel kokular.
Çilekler. Şuradan çilek mi alsaydık ama çilek mi alsaydık ama arabaya uzak kaldı.
Ha? Ha, şundan alabiliriz bak. Alalım mı?
Şu
Şunlar güzel gözüküyor. İstiyorsun? Yolda yeriz.
Kendi koysun ya.
Manastırın ortasında çeşme. Öyle bir türkü var. Çünkü manastırın ortasında çeşme var. O çeşmeyi arıyoruz. Ve
Neden arıyoruz çünkü? Çilek aldık.
çilek aldık taze taze. 200 gramlık aldık.
Nein, 300.
300 mü?
300 verdi.
Çok güzel gözüküyordu çilekler. Bir yiyelim, manastırın çileğinden yemedik demeyiz. Burada gezer terlikler. İshak Çelebi Camii buranın merkez camilerinden. Ve bayağı büyük maşallah. Şu an yağmur bastırdı yine. Şemsiyeyi de arabada bıraktık. Geliyor mu? Gel. İshak Çelebi Camii.
Güzel.
Bu camiyi de tikamız yapmış yine. Ama neden kilitli bilmiyoruz. İshak Çelebi Camii 2015'te tadilat edilmiş. 1508 senesinde yapılmış. Şöyle. Üsküp'te her yer açık. Bütün camiler. Ohrid'de de açık. Bu manastırda herhalde çok Müslüman Türk yaşamadığı için genellikle kilitli tutuyorlar. Su da yok havuzda. Evet, Saat Kulesi'ne doğru giriyoruz.
Manastırın meşhur saat kulesi. Latin harflerle değiştirmişler. Normalde bizim Arapça harfliydi bu saat kulesi Osmanlı zamanında. Bahçesini güzel yapmışlar ama böyle etrafı. Karşısı da yeni cami. Şu karşıda gördüğümüz yeni cami. Onun önündeki çeşmede o türkülere tanıklık eden, konu olan çeşme işte.
Ne olan?
Manastır ortasında var bir çeşme. Canım çeşme. Saat kulesi de bu şekilde. Burada Makedonca yazıyor. Ha, Almanca yazıyor. Die Uhr mit dem Glockenspiel von Bitola wurde im Jahr 2009 mit Spenden von Deutschland verbundenen Wirtschaftsunternehmen restauriert. Mercedes-Benz ve diğer Alman şirketleri buradaki saati, çanı tamir ettirmiş, restore ettirmiş. Burada tarihi yazıyor. The Clock Tower built in 17. yüzyılda yapılmış Old Bazar'a. İshak Çelebi Camii yeni caminin ortasında ve pazarın kalbi diyor yani. Bu saat kulesi kalbi diyor. Ve babam Bitola, Bitola babam Bitola and Mozart's Evening Serenade. Mozart'ın şarkısına da şey olmuş. Konuk olmuş. Ama Osmanlı'dan bahsetmiyorlar burada. Gördüğümüz gibi burada bir Osmanlı düşmanlığı var. Hazımsızlığı var. Belki burada yazıyordur. Pekmez Market. Baklava, kadayıf, pekmez, lokum satılıyormuş bu pazarda eskiden. Ha bak burada diyor. According to a legend, the Ottoman otoriter 60 bin tane yumurta toplamışlar köylülerden. Saatin yapımında 60 tane yumurta kullanılmış.
Duvarları daha sağlam olsun diye.
Evet. Onu zaten birçok camide de Osmanlı öyle kullanmış. Tetova'daki Alaca Camii videosunu izlediyseniz orada da bahsediyorum yumurtalardan. Oradaki cami yapımında da yumurtalar kullanılmış. İshak Çelebi Camii ile Yeni Cami'nin tam ortasında saat kulesi var. Zaten Osmanlı nereye gitse ilk yaptığı iş şehrin merkezine cami yapmak, yanına saat kulesi yapmak ve çarşı yapmak. Yani şehri böyle kurmuşlar. Cami, saat kulesi, pazar, kapalı çarşı gibi. Yani her Osmanlı şehri böyledir.
Ama şehrin merkezi her zaman camidir. Burası da Yeni Cami. Eminönü'ndeki camiyi bilirsiniz. Oranın ismi de Yeni Cami. Evet, türkülere tanıklık eden o meşhur havuz burası işte. Burada zamanda Mustafa Kemal Paşa geldi. Burada dinlendi. Su içti. Elini yüzünü yıkadı. Enver Paşa geldi. Elini yüzünü yıkadı. Bu yeni camide ibadete kapalı maalesef.
Değil mi?
Aha, bak kilit vurmuşlar kapıya da.
Camilerin hepsi kapalı burada.
Bir tek İshak Çelebi Camii ibadete açık. Ama şu an kapalı, neden? Namaz vakti değil. Namaz vakitlerinde açılıyor. Ama havuzda su olsa güzel olurdu. Buraya yazın geleceksiniz. Yazın güzel olur. Şimdi buranın en ünlü caddesine giriyoruz. Hatta buranın ve Balkanların.
Bak Türk bayrağı var.
Evet. Burası eskiden konsolosluk şehriydi. Osmanlı zamanında da burada 10-15'e yakın ülkenin konsolosluğu var. Ta Osmanlı zamanından kalma ve o konsolosluklar hala devam ediyor. Bu Şirok sokakta Makedoncası Şirok, Türkçesi Büyük Sokak. Yani Büyük Sokak burası. Ve bu sokağın içinde birçok ülkenin konsolosluğu var. Karşımızda da Türkiye Cumhuriyeti'nin konsolosluğu var. Güzelim ay yıldız dalgalanıyor. Sokağa girer girmez de duygulandık. Anlık hikayelerimi Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz. ali.kanyılmaz. YouTube kanalıma da abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenip yorum yaparsanız ayrıyeten mutlu olurum. Evet, Türk konsolosluğumuz. Güzel ay yıldız bayrağımız. Fotoğraf çekeyim. Biraz yıpranmış. Bu konsolosluklar herhalde çalışmıyor. Bunlar sembolik olarak duruyor burada. Osmanlı'dan beri. Bunlar Osmanlı'dan beri değiştirmemişler. Hala duruyor yani. Romanya, Sırbistan, Slovenya bayrakları. Bak bunlar hep Osmanlı zamanından kalma konsolosluklar. Ama bayrakları kaldırmamışlar. Hala dalgalanıyor. O yüzden güzel yani. Yapmışlar değil mi? Küçük manastır figürü. Ağacın altında.
Türk iş baklava, Antep.
Türk iş baklava, Antep baklavaya geldik. Eyvallah. Abi çöp şiş falan bir şeyler dedi.
<laughs> Çok şiş.
Biraz ileride size güzel bir hikayem var. Videoyu atlamayın. Sonuna kadar izleyin. Manaki sineması. Bura tarihi sinema.
Burada daha çok Yunan kültürünü görebilirsiniz. Çünkü buradan 15 kilometre sonra Yunanistan geliyor. O yüzden Yunanistan zaten Kuzey Makedonya olarak değiştirmesini istedi. Makedonya eskiden Makedonya'ydı. Şimdi Kuzey Makedonya, çünkü Selanik bölgesinin ismi de Makedonya. O yüzden siz bizim topraklarımızın ismini kullanamazsınız dediler. Kuzey Makedonya oldu ülkenin ismi. O yüzden burada yaşayanların 3 neslin 3 ayrı pasaportu var. Dedenin Yugoslav pasaportu var. Dedenin oğlunun Makedonya pasaportu var. Onun oğlunun da Yeni Makedonya pasaportu var. 3 ayrı pasaport, 3 ayrı nesil. Balkanlarda her an her şey değişebilir. Çünkü çok ayrı milletler birbirleriyle aynı yerde yaşıyorlar. Burada frappe kültürü var. Frappe. Soğuk kahve. Köpüklü, sütlü, şekerli. Köpüklü oluyor üstü. Daha çok frappe içiliyor. Yunanistan'da da öyle. Üsküp tarafında daha çok Türk kahvesi içilir. Burada frappe içiliyor. Yürüyoruz.
Gidiyoruz böyle. Son nereye çıkıyor?
Aşkım dümdüz yürüyeceğiz. Sonunda çok güzel bir yere gireceğiz. Sabırsızlıkla bekle. Ve beni takip et. Ve her yerde bütün Balkanları el almış. LC Waikiki Karaca var.
Karaca var.
LC Waikiki her yerde. Demin park ettiğimiz yerde koca binası vardı. Burada da bak Şirok sokakta, en ünlü sokakta güzel binayı almışlar. LC Waikiki açmışlar. Yani ben gurur duyuyorum şahsen. Milli markamız. Balkanların hangi şehrine gidersek gidelim LC Waikiki var yani.
Var hepsini
Viyana'ya kadar uzandılar. O yüzden helal olsun diyoruz. Depremde de çok yardımcı oldular. İşte elbiseden tut, para yardımından tut. Sağ olsunlar. Şirok sokağının sonunda da güzel bir bina bizi bekliyor. Güzel hatıra bizi bekliyor. Burada yine bir havuz. Bak bu havuz çalışıyor. Burada su var. Ama bizim havuzumuzu susuz bırakmışlar. Bizim türkülerimizin havuzunu. Yazıklar olsun.
Bütün adamlar.
Of. Tepede ne görüyorum?
Osmanlı kuru.
Osmanlı arması görüyoruz. O güzel armayı görüyoruz işte. Bizi heyecanlandıran armayı görüyoruz. Bizi heyecanlandıran arma.
Kamera iyi
Bizi heyecanlandıran güzel okul.
Ha?
Tabii ki de. Evet, Manastır Milli Enstitü ve Müzesi.
TC Manastır Fahri Konsolos Sayın Aydon Adamovski maddi destek sağlamıştır. 2008.
Türk müsünüz?
Evet.
Buralı mısınız?
Buralı değiliz. Avusturya'dan geliyoruz.
Avusturya'dan.
Siz?
Biz de Türkiye'den geliyoruz.
Türkiye'den.
Geçen hafta geçen ay Avusturya'daydım.
Hadi ya.
Hadi ya.
Hallstatt'taydım daha doğrusu.
Babam benim bura doğumlu.
Hallstatt, evet güzel. Ha.
Hadi ya.
Vatandaşlık için geldik.
Makedon göçmesiniz.
Makedon, Bitolalı buralı.
Ha.
Manastır'dan 55 senesinde
Branköy'ün
Tamam.
yapmış. Göçmüşler Türkiye'ye. Şimdi vatandaşlık çıktı bize, çocuklarına. Ben de onun o hakkımı aramaya geldim.
İyi, ne güzel ata topraklarına geldiniz.
Aynen onun evet 89'da kendisini kaybettim.
İyi.
Çok özeniyordu kendi.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Allah rahmet eylesin.
Kendi buraya gelip tekrar memleketini dolaşmayı çok özeniyordu.
Evet. Göremedi.
Çok güzel anlatıyordu. Ay baba çok güzel anlatıyorsun, beni de götür beraber gidelim derdi ama torunlarına ve bize nasip oldu, evet.
Nasip bugüneymiş.
<laughs> Ne güzel.
Siz orada ikamet ediyorsunuz.
İyi, ne güzel. Biz orada, evet, Avusturya'da.
Biz evet Avusturya'da yaşıyoruz.
Türkiye'de.
Hangi şehirde?
Biz İsviçre sınırında. Avusturya'nın en batısı.
Ben Sakaryalı,
Türkiye'de bağlan.
Ben Denizliliyim.
eşim Denizli.
Denizli'desiniz.
Memnun oldum.
Siz?
Biz İzmirliyiz.
İzmir.
İzmir'den.
Yakınız.
Evet. İyi.
İzmir'de yeğenlerimiz, Denizli'de yeğenlerimiz var.
Ne güzel.
Ne güzel.
İyi, görüşmek üzere.
Memnun
Memnun oldum.
İyi
olduk, görüşmek üzere.
İyi gezmeler.
Bizden.
gezmeler, sağ olun.
Sağ olun. Evet. Türk toprağına giriyoruz. Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin yaratıcısı ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk 1899 yılında askeri idadiyi bu kışlada bitirdi. Hadi girelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Giriş parası yok herhalde. Gel. Müze bu taraftan. Bu merdivenlerden kimler yürüdü kimler? Enver Paşalar, Mustafa Kemaller, Eski Manastır, Ali Rıza Efendi Anı Evi. Burası Kocacık, Kosova'da bildiğim kadarıyla. Bunu da TİKA yapmış. Mayıs 2013'te yapmış. Manastır'da bu binada askeri idade eğitimini tamamlayarak 1898 yılında mezun olan Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına saygıyla bir şükran simgesi olarak hazırlanan bu ana odası açılmıştır. 98'de.
Okuldan çıkıyoruz ve yine yağmur. Bir yağıyor bir duruyor. Şirok sokaktan geri döneceğiz. Sonra Üsküp'e. Evet, bu gördüğünüz sarı bina maalesef altı kazino. Üstte Eleni Karinte kalıyordu zamanında. Bu Ortodoks Makedon kızı. Rivayete göre Atatürk'ün ilk sevgilisi. 17 yaşında. Birbirlerinden hoşlanıyorlar. Hatta mektupları var. Ama Eleni Karinte'nin babası Ortodoks olduğu için bu ilişkiye onay vermiyor. Yani bu ilişki kara sevdaya dönüşüyor. Öyle kapanmış oluyor yani bu defter. Tam bu binada kalıyormuş Eleni Karinte. İnternette okursunuz. Şirok sokakta, Manastır.